ülkesi. Merhaba prenses. Güzelliğine diyeceğim yok. İki nokta parantez. Öncelerde var olan, şimdilerde kaybolan. Leyla ile... Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Diyorlar ki 20 yaş altı sokağa çıkamıyormuş. Kim diye çıkamıyor diye. <laughs> Oğlum keskin nişancı varmış lan. Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing. Hot dog and bologna, hot dog and bologna. Chicken and macaroni, chicken and macaroni. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara. Dezer bayan Dezer Adana Zirveden selam dur bir buçuk liraya ayran mı olur lan? Git bir koca bul nikah lan. Üstelik zengin ve İtalyan. Cüzdanında 20 kuruş. Türete istiyor. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok o mi? Patlamaya devam ondan sonra size sigara <laughs> uçuyor ya yeah, Hiç kimse sana ben gibi bakmaz Uçtun diyelim göklere değdin Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz Uçtun...